Günün sorusuyla başlayalım. Sizce bir insana söylenen en unutulmaz şey nedir? Pahalı bir hediye mi yoksa kalpten gelen birkaç kelime mi? Çoğu zaman insanların kalbinde en derin iz bırakan şey samimi bir iltifattır. Çünkü söz insanın ruhuna dokunduğunda etkisi günlerce değil, yıllarca sürer. Kadın erkek ilişkilerinde iltifatın gücü çoğu zaman küçümsenir. Oysa doğru zamanda söylenen birkaç kelime karşınızdaki kişinin kendini değerli, özel ve unutulmaz hissetmesini sağlar. Bu sadece romantik bir jest değil, aynı zamanda güveni ve bağı güçlendiren bir davranıştır. Basit bir örnek düşünelim. Bir kadın gün boyu yorulmuş, morali bozuk. Ama akşam sevdiği erkeğin ağzından "senin yanında kendimi daha güçlü hissediyorum" sözünü duyduğunda bütün yorgunluğu unutabilir. Çünkü bu cümle sadece bir iltifat değildir. Onun değerini ve etkisini hatırlatan güçlü bir işarettir. Düşünce Akımı budası olarak bu videoda bir kadının tüm gece sizi düşünmesini sağlayacak üç ilham verici iltifatı inceleyeceğiz. Bu sözler ne yapmacık ne de sıradan olacak. Aksine hem stoacı bir bakış açısıyla anlamlı hem de gerçek duygulara dokunan cümleler olacak. Eğer anlattıklarımız size mantıklı gelirse yorumlara düşünce akımı yazın. Böylece gerçekten sözün gücünü fark eden kaç kişi var görelim. İltifat, ilişkilerde çoğu zaman göz ardı edilen ama en güçlü iletişim araçlarından biridir. Basit bir cümlenin karşı tarafın kalbinde derin bir iz bırakabileceğini fark etmeyen çok insan vardır. Oysa doğru zamanda, doğru tonda söylenen bir iltifat yalnızca karşınızdaki kişiyi mutlu etmekle kalmaz. Aynı zamanda sizin varlığınızı onun zihninde daha kalıcı hale getirir. Basit bir örnek düşünelim. İşten yorgun argın gelen bir kadın akşam yemeğinde eşinden ya da sevgilisinden şu sözü duyar. Senin emeğin olmasa bu ev bu kadar huzurlu olmazdı. Bu cümle yorgunluğunu unutturur, kendini değerli hissettirir. Çünkü iltifat sadece güzel bir söz değil, aynı zamanda değer hatırlatmasıdır. Psikolojik açıdan iltifat, insanların en temel ihtiyaçlarından biri olan takdir edilme duygusunu besler. Her insan görülmek, fark edilmek ve değerli olduğunu hissetmek ister. Kadın için bu daha da önemlidir. Çünkü iltifat onun emeğinin, güzelliğinin veya varlığının fark edildiğini gösterir. Bu yüzden doğru bir iltifat kadınların zihninde uzun süre yankılanır. Stoacı bakış açısına göre ise iltifat ölçülü bir şekilde yapılmalıdır. Yapmacık ya da aşırıya kaçan sözler samimiyetten uzak olur ve etkisini kaybeder.
Gerçek stoacı tavır, öz ve anlamlı bir ifade kullanmaktır. Az ama doğru söylenen bir iltifat, binlerce boş kelimeden daha güçlüdür. Machiavelli'nin insan doğasına dair gözlemleriyle baktığımızda da iltifat, sosyal ilişkilerde önemli bir güç aracıdır. İnsanlar kendilerine değer veren kişilere daha fazla yakınlık duyarlar. Kadın da değerli hissettiği erkeği zihninde ayrı bir yere koyar. Bu yüzden iltifat sadece romantik bir cümle değil, aynı zamanda ilişkiyi güçlendiren stratejik bir adımdır. Bir başka örnek verelim. Bir kadın belki yeni bir kıyafet giymiş, saçını farklı yapmış. Erkek bunu fark etmeyip sessiz kaldığında kadın hayal kırıklığı yaşar. Ama basit bir "bugün çok hoş görünüyorsun" cümlesi onun tüm gününü güzelleştirebilir. Küçük bir detay, büyük bir mutluluk yaratır. Sonuç olarak iltifatın gücü küçümsenmemelidir. Kadınların kalbine dokunan sözler onları sadece mutlu etmekle kalmaz. Aynı zamanda erkeğin zihninde daha fazla yer edinmesini sağlar. Doğru zamanda söylenen birkaç kelime, kadının gece boyunca sizi düşünmesine bile sebep olabilir. Kadınların en çok duymak istediği ama aynı zamanda en güçlü etkilerden birini yaratan cümlelerden biri şudur: Seninle kendimi daha iyi hissediyorum. Bu ifade yalnızca bir iltifat değil, aynı zamanda bir güven ve değer göstergesidir. Çünkü kadın, varlığının erkeğin hayatında olumlu bir fark yarattığını duymak ister. Basit bir örnek verelim. Zor bir gün geçirmiş bir erkek, akşam sevdiği kadınla sohbet ederken "senin yanında bütün stresim azalıyor" dediğinde, bu cümle kadının ruhuna işler. Çünkü bu ifade onun varlığının sadece yüzeysel bir çekim değil, derin bir huzur kaynağı olduğunu gösterir. Kadın bu sözü unutmaz ve zihninde sürekli tekrar eder. Psikolojik açıdan bu tür bir ifade, kadının önemli ve etkili bir rol üstlendiğini hissetmesini sağlar. İnsanın en temel ihtiyaçlarından biri, bir başkası üzerinde olumlu bir etkiye sahip olmaktır. Kadın bu cümleyi duyduğunda erkeğin hayatında bir boşluğu doldurduğunu hisseder. Bu da onun değer algısını güçlendirir. Stoacı bakış açısına göre bu tür ifadeler bir denge ve ölçülülükle dile getirilmelidir. Stoacılar için mutluluk dışsal şeylerden değil, içsel dengeden gelir. Ancak burada önemli olan nokta, kadının varlığının erkeğin bu dengeyi bulmasına yardımcı olduğunu ifade etmektir. Yani söz samimi ve ölçülü olmalıdır. Abartıdan uzak, içten bir tonda söylendiğinde gerçek etkisini gösterir.
Machiavelli'nin insan doğasına dair görüşleriyle baktığımızda ise bu tür ifadeler sosyal bağların güçlenmesinde stratejik bir rol oynar. İnsanlar kendilerini değerli hissettiren kişilere daha bağlı hale gelirler. Erkek seninle kendimi daha iyi hissediyorum dediğinde kadın kendisini onun hayatında vazgeçilmez görür. Bu da ilişkiye sadakati artırır. Bir başka örnek verelim. Bir kadın yalnızca dış görünüşüyle değil, karakteriyle de fark edilmek ister. Erkek ona, seninle konuştuğumda kendimi daha huzurlu hissediyorum dediğinde kadın bunun yüzeysel bir iltifat olmadığını anlar. Bu söz onun kişiliğine, ruhuna ve varlığına değer verildiğini gösterir. Unutmamak gerekir ki kadın için en değerli şeylerden biri yanında olduğu kişinin yaşamını gerçekten güzelleştirdiğini bilmektir. Seninle kendimi daha iyi hissediyorum ifadesi işte bu noktaya dokunur. Kadının zihninde bu cümle günlerce dolaşır. Hatta gece uykusuna bile eşlik eder. Sonuç olarak bu ifade kadına yalnızca bir övgü değil, aynı zamanda güven ve bağlılık mesajı verir. Onun varlığının erkeğin hayatında olumlu bir fark yarattığını bilmesi kadını mutlu eder. Ve işte bu yüzden bu cümleyi duyan bir kadın tüm gece sizi düşünmekten kendini alıkoyamaz. Kadınların en çok değer verdiği şeylerden biri yalnızca güzelliklerinin ya da varlıklarının övülmesi değil, fikirlerinin ve bakış açılarının da önemsenmesidir. İşte bu noktada beni farklı bir bakış açısına ulaştırıyorsun ifadesi derinlikli bir iltifat olarak öne çıkar. Bu söz kadının yalnızca fiziksel değil, zihinsel ve duygusal etkisini de vurgular. Basit bir örnek verelim. Bir kadın gündelik bir sohbet sırasında hayatla ilgili sıradan görünen bir yorum yapar. Erkekse ona dönüp senin bu söylediklerin bana bambaşka bir pencere açtı dediğinde kadın sadece duyulmadığını, aynı zamanda gerçekten dinlendiğini hisseder. Bu onun için sıradan bir övgüden çok daha fazlasıdır. Psikolojik açıdan bakıldığında insanlar görülmek kadar anlaşılmak da ister. Kadın düşüncelerinin değer gördüğünü hissettiğinde kendini erkeğin gözünde özel ve vazgeçilmez hisseder. Bu tür bir iltifat, kadının zihinsel katkısının fark edildiğini gösterdiği için çok daha derin bir bağ kurar. Stoacı felsefeyle bakıldığında bilgelik ve doğru düşünce hayatın merkezindedir. Stoacılar kişinin bakış açısını değiştirebilmenin en büyük zenginlik olduğunu savunur. Kadının erkeğe bu değişimi yaşattığının söylenmesi aslında stoacı anlamda en kıymetli övgülerden biridir. Çünkü burada duygusal değil akli bir değer vurgulanmaktadır.
Machiavelli'nin insan doğasına dair gözlemleriyle değerlendirildiğinde bu tür bir iltifat sosyal ilişkilerde stratejik bir bağ kurar. Çünkü bir insan fikirlerine değer verildiğini hissettiğinde karşısındaki kişiye daha fazla bağlanır. Erkek kadına beni farklı bir bakış açısına ulaştırıyorsun dediğinde onun yalnızca bir sevgili değil, aynı zamanda bir yol gösterici olduğunu ifade etmiş olur. Bir başka örnek düşünelim. Bir kadın ilişkiler üzerine basit bir gözlem yapar. İnsanlar çoğu zaman sevilmekten çok anlaşılmak ister. Erkek bu sözün ardından senin bu bakış açın bana çok şey kattı derse kadın bunun samimiyetini kolayca hisseder. Çünkü iltifat onun zekasına ve düşüncelerine yönelmiştir. Unutmamak gerekir ki kadınlar yalnızca dış görünüşleriyle değil, fikirleriyle de fark edilmek ister. Beni farklı bir bakış açısına ulaştırıyorsun ifadesi bu ihtiyacı karşılar. Kadın bu sözü duyduğunda kendisini sadece bir güzel yüz olarak değil, erkeğin hayatına gerçek katkı sunan bir insan olarak görür. Sonuç olarak bu iltifat yüzeysel övgülerden çok daha etkilidir. Kadının zihin dünyasına değer verildiğini göstermek aradaki bağı güçlendirir. Böyle bir söz duyduğunda kadın yalnızca mutlu olmakla kalmaz. Gece boyunca bu cümleyi tekrar tekrar düşünür ve erkeğin samimiyetini zihninde yeniden canlandırır. Kadınların kalbine en çok dokunan ifadelerden biri, onların hayatın merkezinde bir değer taşıdığını hissettiren sözlerdir. Senin varlığın hayatımı daha anlamlı kılıyor cümlesi de tam olarak bunu anlatır. Çünkü bu ifade yalnızca bir romantik övgü değil, aynı zamanda kadının erkeğin dünyasında nasıl bir yere sahip olduğunu gösteren güçlü bir hatırlatmadır. Basit bir örnek verelim. Bir erkek işten eve yorgun gelir ve partnerine şöyle der. Bugün çok zor bir gündü ama senin yanımda olduğunu bilmek bana güç verdi. Bu cümle kadının yalnızca varlığının bile erkeğin hayatını kolaylaştırdığını gösterir. Kadın bu sözle birlikte değerinin fark edildiğini ve hayatın merkezinde bir anlam taşıdığını hisseder. Psikolojik açıdan bakıldığında insanların en temel ihtiyaçlarından biri varlığının bir anlam ifade etmesidir. Kadın bu tür bir cümleyle yalnızca sevildiğini değil, aynı zamanda hayatı güzelleştiren bir etki yarattığını duyar. Bu özgüveni güçlendirir ve erkeğe karşı duygusal bağlılığını artırır. Stoacı felsefe açısından ise anlam, hayatın en önemli hedeflerinden biridir. Stoacılar dışsal şeylerden çok yaşamın özünü bulmayı öğütler. Bir erkeğin kadına, "Senin varlığın bana hayatın özünü hatırlatıyor" demesi, stoacı bakış açısıyla da derin bir bağ kurar. Çünkü burada kadının yüzeysel değil, varoluşsal bir anlam taşıdığı vurgulanmaktadır. Machiavelli'nin insan doğasına dair gözlemleriyle bakıldığında, bu tür ifadeler aynı zamanda ilişkiyi güçlendiren stratejik bir noktadır. Çünkü insanlar kendilerine anlam yükleyen kişilere daha sadık kalır.
Erkek, senin varlığın hayatımı daha anlamlı kılıyor dediğinde kadını yalnızca özel değil vazgeçilmez bir konuma taşır. Bir başka örnek verelim. Bir kadın sıradan bir akşam yürüyüşünde yanında olan erkeğin ağzından bu cümleyi duyduğunda o an belki de tüm hayatının en unutulmaz hatıralarından biri olur. Çünkü bu söz pahalı hediyelerden ya da büyük jestlerden çok daha güçlü bir etkiye sahiptir. Kadın gece boyunca bu ifadeyi tekrar tekrar zihninde canlandırır. Unutmamak gerekir ki değer hatırlatması bir kadının kalbine en hızlı dokunan yoldur. Çünkü kadın yalnızca sevilmek değil, hayatın merkezinde anlamlı bir yer edinmek ister. Bu cümlede tam olarak o ihtiyacı karşılar. Sonuç olarak senin varlığın hayatımı daha anlamlı kılıyor ifadesi kadına yalnızca bir övgü değil, varoluşsal bir değer yükler. Kadın bu sözü duyduğunda kendisini sadece bir sevgili ya da eş olarak değil, erkeğin hayatını anlamlı kılan en büyük unsur olarak görür. Ve işte bu yüzden gece boyunca bu sözün etkisini zihninde taşıyarak erkeği düşünmeye devam eder. İltifatın gücü yalnızca söylenen kelimelerde değil, aynı zamanda bu kelimelerin zamanlamasında ve dozunda gizlidir. Fazla tekrar eden, abartılı ya da yapmacık iltifatlar bir süre sonra etkisini kaybeder. Ancak stoacı felsefede olduğu gibi ölçülü ve dengeli söylenen sözler kalıcı bir iz bırakır. Az söyle ama kalbine dokunsun yaklaşımı burada en doğru yöntemdir. Basit bir örnek düşünelim. Erkek her gün aynı şekilde çok güzelsin derse bu söz bir süre sonra sıradanlaşır ve etkisini kaybeder. Ama bir gün kadının hiç beklemediği bir anda "Bugün gülüşün bana bütün sıkıntılarımı unutturdu" dediğinde bu söz çok daha derin bir etki bırakır. Çünkü samimidir, ölçülüdür ve doğru zamanda söylenmiştir. Psikolojik açıdan bakıldığında insanlar sürekli aynı iltifatlarla karşılaştıklarında onları otomatikleşmiş ve değersiz hissederler. Ancak ölçülü ve doğru anlarda söylenen iltifatlar, beynin özel bir ödül gibi algıladığı duygusal bir etki yaratır. Kadın için bu yalnızca bir kelime değil, kalbine işleyen bir armağan olur. Stoacılar az ama öz konuşmayı erdem olarak görürler. Onlara göre gerçek bilgelik kelime bolluğunda değil, kelimenin özündedir. Aynı şekilde bir iltifat da uzun cümlelerden çok kısa ama derinlikli olduğunda değer kazanır. Kadın böyle bir ifadeyi duyduğunda o sözü tekrar tekrar düşünür. Çünkü basitliği içinde derin bir anlam taşır.
Machiavelli'nin insan ilişkileri üzerine yaptığı gözlemlerden yola çıkarsak, doğru yerde kullanılan bir söz, stratejik bir güç kazandırır. İnsanlar kendilerini özel hissettiren kişilere daha fazla bağlanırlar. Ölçülü iltifat, kadını erkeğin gözünde samimi bir partner olarak değil, aynı zamanda güven veren bir figür olarak konumlandırır. Bir başka örnek verelim. Bir kadın yeni bir iş başarısı elde etmiş. Erkek ona sadece aferin derse bu sıradan kalır. Ancak senin azmin bana ilham veriyor dediğinde kısa ama etkili bir ifade kullanmış olur. Kadın bu cümleyi uzun süre aklından çıkaramaz. Çünkü derin bir anlam taşır. Unutmamak gerekir ki iltifatın değeri onun azlığıyla da artar. Çok sık söylenen sözler sıradanlaşırken nadir ve doğru zamanda söylenen sözler yıllarca unutulmaz. Kadın için bu yalnızca bir mutluluk değil, aynı zamanda zihninde sürekli canlanan bir hatıra olur. Sonuç olarak stoacı, ölçülülükle yapılan iltifat kalıcı bir bağ oluşturur. Az ama öz söylenen bir cümle kadının kalbine işler ve onu gece boyunca düşündürür. Çünkü gerçek iltifat çok söylenenden değil, doğru zamanda ve samimiyetle söylenenden güç alır. İltifatın en önemli unsurlarından biri doğallıktır. Yapmacık, ezberlenmiş ya da başkalarından duyulup tekrarlanan sözler çoğu zaman karşı tarafta ters etki yaratır. Kadın için iltifatın değeri onun samimi bir şekilde söylenmiş olmasındadır. Doğal bir ifadeyle gelen övgü, kadının kalbine işler ve zihninde uzun süre yankılanır. Basit bir örnek verelim. Erkek hazır klişe bir sözle "sen dünyanın en güzel kadınısın" dediğinde bu kadına sahte gelebilir. Ama bir gün kadın hiç farkında değilken saçını arkaya atışına bakıp "senin bu hareketin bana inanılmaz zarif geliyor" dediğinde işte o an kadının kalbine doğrudan dokunur. Çünkü bu söz planlı değil, gözlemin ve içtenliğin ürünüdür. Psikolojik açıdan bakıldığında insanlar doğal olanı hemen hisseder. Beyin karşısındaki kişinin mimiklerinden, ses tonundan ve kelime seçiminden samimiyetini ayırt edebilir. Yapmacık bir iltifat kadına değer vermekten çok oyalanıyorum hissi verir. Ama doğallık kadının kendisini gerçekten özel hissetmesini sağlar. Stoacı felsefeye göre erdem, yapaylıktan uzak ve sade bir yaşam sürmektir. Bu bakış açısıyla bir iltifatın gücü de sadeliğinde ve doğallığında saklıdır. Fazla süslü ya da abartılı sözler stoacı ölçülülüğe aykırıdır. Kadın doğal bir ifadeyle karşılaştığında o sözün içtenliğini çok daha güçlü hisseder. Machiavelli'nin gözünden bakıldığında bile doğallık stratejik bir değere sahiptir. İnsan ilişkilerinde güven ve sadakat, yapmacıksız sözler üzerine inşa edilir. Kadın erkeğin samimi sözlerini duyduğunda onun yanında kendisini güvende hisseder ve zihninde sürekli o cümleyle meşgul olur.
Bir başka örnek düşünelim. Bir kadın evde pijamalarıyla oturuyor, hiç özel bir şey yapmamış. Erkek bu sırada ona bakıp sen böyle en doğal halinle bile çok güzelsin dediğinde bu söz kadının kalbine işler. Çünkü burada iltifat en yapmacıksız haliyle gözlemin içten bir sonucudur. Unutmamak gerekir ki kadın için en önemli şeylerden biri olduğu gibi kabul edilmek ve değer görmektir. Doğal bir iltifat işte bu ihtiyacı karşılar. Kadın bu sözü duyduğunda sadece bir an için değil, tüm gece boyunca o doğallığı ve içtenliği hatırlayarak erkeği düşünür. Sonuç olarak doğallık iltifatın kalıcılığını belirleyen en büyük etkendir. Yapmacıksız, samimi ve içten sözler kadının kalbine dokunur ve unutulmaz bir iz bırakır. Bu yüzden gerçek etkiyi yaratmak isteyen erkek doğal gözlemlerinden doğan samimi ifadeler kullanmalıdır. Bugün sizlerle bir kadının tüm gece sizi düşünmesini sağlayacak üç ilham verici iltifatı ve iltifatın inceliklerini konuştuk. Seninle kendimi daha iyi hissediyorum. Beni farklı bir bakış açısına ulaştırıyorsun ve senin varlığın hayatımı daha anlamlı kılıyor gibi ifadelerin yalnızca yüzeysel bir övgü olmadığını, aksine kadının kalbine dokunan güçlü mesajlar olduğunu gördük. Unutmamamız gereken en önemli şey iltifatın samimiyetidir. Fazla tekrarlanan yapmacık ya da klişe sözler hiçbir zaman kalıcı etki yaratmaz. Ama doğru anda doğal bir gözlemden doğan birkaç kelime kadının hafızasında yıllarca yer edebilir. İltifat aslında bir güven inşasıdır. Doğru kullanıldığında ilişkiyi daha güçlü ve derin kılar. Düşünce akımı olarak sizden küçük bir ricamız var. Eğer bu videoda paylaştıklarımız size mantıklı geldiyse yorumlara düşünce akımı yazın. Böylece gerçekten sözün ve samimiyetin gücünü fark eden kaç kişi var birlikte görelim. Son olarak şunu unutmayın. Güzel sözler yalnızca kulağa değil, kalbe de dokunur. Bir kadın sizin sözlerinizde değerini ve anlamını bulduğunda sadece o an mutlu olmaz. Gece boyunca bile sizi düşünmeye devam eder. Çünkü iltifat en basit haliyle insanın ruhuna dokunan görünmez bir hediyedir.